Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sol Yanım dizisinin 6. bölüm fotoğraflarını getirdik. İşte arkadaşlar, büyük bir merakla beklenen bölüme son 2 gün kaldı. Herkes Perşembeyi iple çekiyor. Çünkü muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Dün akşam dizinin yeni bölüm fragmanı da yayınlandı. Tüm fanlar daha da heyecanla yeni bölümü bekliyor. Bakalım Perşembe akşamı neler yaşanacak? Serra ve Selim aşkında hangi gelişmeler olacak? Başrollerini Özge Yağız'ın ve Tolga Mendi'nin paylaştığı Sol Yanım dizisi büyük bir fan kitlesi edindi. Herkes tarafından büyük bir ilgiyle izleniyor. Ben de kanalımdaki Sol Yanım fanları için bu tarz videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise hoşça kalın.